Selam arkadaşlar. Bugün çarkta ne çıkarsa şey yapacağız. Biraz daha bir daha dönelim arkadaşlar. Hayır. Hayır, hayır, hayır. Hayır, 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 bir daha dönelim. Bir daha. Arkadaşlar şimdi hangisi çıkacak Roblox'ta yapacağız. Dondurma ye. Hemen dondurma yeme. Arkadaşlar bunu Berry bulvarında yapacağım. Eyvah. Şimdi birileri geldi benim işte. Arkadaşlar bir arkadaşımın oyununa girdim de. Arkadaşlar buradan şimdi dondurma yiyeceğiz. Ama dondurma varmış. Suzu'ya bana götür. Eyvah! Arkadaşlar ben bu videoyu çekebilecek miyim? He. Arkadaşlar dondurmalar nerede? Dur şuradan alalım ya. Yeni bir şey gelmiş. Pone. Pone. Yemeklere geldim de buradan. Dondurma yoksa Brookhaven'a gideceğim. Dondurma. Dondurma şu cupcakes'e burada. Hemen alalım yiyelim. Ye. Bitti arkadaşlar. Şimdi ikinci şeyimize bakalım hangisi gelecek. Arkadaşlar bu ne ya lütfen. Çevirelim. Ne çıkıyor? Birisine şaka yap. Birisine şaka yap. Evet arkadaşlar Brookhaven'da yapacağım çünkü Brookhaven'da hep Türk oluyor. Şimdi birisine gideceğim. Ne diyeceğim, çok komik bir şey diyeceğim. İbis. Ama bilmiyorum Türk ol. Kimse yok mu ya? Kemal seçelim. Hayır bu Kemal değil. Kemal. Kapısını çalın. Arkadaşlar bakın. Kız eve bakın. Wow. My gosh. Çok tatlı yapmış evini. Arkadaşlar ben kimse bulamıyorum. Pirimin birisi. Bak şu an annem oradaysa ben şimdi. Türk müsün? Türkeş. Turkish. Pimi evet. Evet dedi. Sen nesin? Sen nesin?
Şöyle arkadaşlar yazıyor mu acaba? O manada değil. O manada değil. <laughs> Arkadaşlar bu gerçekten çocuk mu? 6-7 yaşlarında falan birisi mi? Anlamadım. Sen nesin dedim ben. Ya videosu da mı? Ya yine anlamadı arkadaşlar. Bu ne anlamaz çıktı ya. Nasıl bir şeysin dedi kız. <laughs> Ya sabır! Sana şaka yapılmaz ya. İnsan. İnsan. Ama benzemiyor. Maymun. Ah. Maymuna <laughs> Arkadaşlar farkında mısınız? Gerçekten maymuna benziyor. Şu tipe bak. <laughs> Tipe bak arkadaşlar. Tipe bakın. Neyse kızdan özür. Arkadaşlar şimdi bir daha şöyle yaptık birisine. Kurtuldum. Ya sabır. Arkadaşlar bir daha. Roblox oyununda bir durun arkadaşlar. Hangisi? Roblox oyununda birisine 2 Robux verdim. Öf! Arkadaşlar girdim. Biraz yeni girdiğim için, çok başlattığım için çok girmiyorum. Arkadaşlar şimdi birisine 2 Robux vermem lazım. Bir de olmaz, iki olmalı. Ne yazıyor? Böylece ben sana Robux'unu ikiye katlarım. Ya. Cappuccino. Arkadaşlar 3 Robux var. Hiç 2 Robux. Sadece 2 varmış. Aha 2 Robux diyor. Bir tane al. Bakın nasıl aynı şey değil mi? İşte. Yok bu daha güzel. Arkadaşlar ya kaldı geriye bir tane Robux'um. Arkadaşlar bana Robux'u bağışlamak isteyen varsa Bulutlu 1453 1454 müydü? 1453 yazın Hatice'nin yazın. Arkadaşlar ben çıkıyorum. Lütfen bana bu Robux verin arkadaşlar, çok istiyorum. Bir şey alacağım size. Bu iğrenç karakterden kurtulmak istiyorum. Evet. Evet arkadaşlar şimdi bakın. Şimdi gelecek.
Hayır. Onu yaptık çünkü. Ama hep aynı şey geliyor. Şaka gibi. Arkadaşlar bu çok sinir bozucu ha. Dur. Hadi. Birisine premium almasını söyle. Tamam. Arkadaşlar girdim şimdi. Birisine Robux alması söyleyeceğim. Robux var. Dur bekle. Bu kız da herkese bir şey yapıyor. Neyse bilmiyorum yapsın. Bak burada bir adam var. No 11 yazıyor burada. Rusça. Aa, köpek de var. Arkadaş olmayalım. Oley, eyvallah olsun, eyvallah. Hemen değiştir, hemen değiştir. Hemen değiştir kardeş. Hayır, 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 hayır. Bunu yap. Tamam, ben de erkeğim, erkeğim. İstemiyorum. Bunun kodunu istiyorsanız bana like atmanız olmalı. Like, like, like. Bu videoya en az 5 like gelirse erkeklere bu kodu vereceğim arkadaşlar. Çünkü defterinde not alın. Alın. Almış bulmak. Ya sabır, bu da arkadaş işte isteyecek şimdi. Neden herkes bana geliyor? Ben çok güzel bir kız aldığım için. Şimdi hiç kimse beğenmez beni. Ama ben şimdi birisine şey al diyeceğim. Dur. Tam yazalım. Premium. Al. Premium al. Hemen. Hemen. Şimdi. Arkadaşlar ne kadar video için neler yapıyorum. Of ya. <laughs> Bu kadar şey yaptığıma rağmen bunu satacak. Diyor. Diyor. Premium. Al. Kız yine ne deyince ben o sırada kızın saçını başını. I get my time. I get my time. Bunu bekleyecek değil. Arkadaşlar dediğime bakın. Azeri çıktı. Ben Azerice bilmiyorum ki. Allah bilir premium aldığında neydi. Neyse arkadaşlar bunu söyledik. Şimdi bakalım ne gelecek. Bir daha.
Dondurma ye çıktı. Hayır, reklam olmaz. <laughs> Ya bunu beklemek zorunda değilim ben. Birisine şaka yap, o da çıktı. Kurtuldum. Bir şey çıksın artık. Dondurma da yedim. Ay böyle şeyler çıkamaz. Birisine şaka yap. Bomba falan çık. Ay! Yatak reklamına! Robux oyununda bir sonraki Robux var, bunu da yaptım. Onu da söyledim. Dondurma değil ama ya. Hadi bir şey gelince ben. Arkadaşlar sonuna çıktı. Deminden beri çeviriyorum, çeviriyorum, çeviriyorum. Yürüyerek dünyanın dışına. Evet arkadaşlar, geldik Roblox oyunumuza. Şimdi arkadaşlar orada ışınlanma ışınlanma dememişim ben. O yüzden hemen gideceğim kolayca. Şuradan şöyle. Arkadaşlar yürümek zorundayım. Of ya. Bunu tabii ki de çekmeyeceğim. Hoverboard falan hiçbir şey kullanmayacağım. Hızlan, hızlan, hızlan. Kaç yol daha var? Çok yoruldum. Gelmek üzereyim. Ama bu yol bitmiyor. Ama bu yol şaka mı? Ve bu yol geldikçe geliyor. Ne kadar zormuş bu. Bitmiyor. Hızlı, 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 ne kadar zor. Oha, geldik dünyanın dışına, dünyanın dışına geldik. Bu da son sorum da olsun, videosu bitsin. Videom çok kısa. Ay <laughs> videom çok kısa diyorum. GS mi seçsem, hangisi seçsem? Yani baş harfi. Bebek. Çok kısa, GS'yi seçeyim. İyiymiş olmadı. Arkadaşlar buradan sonra gidemiyorum. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Ama burada tabii ki de bunu demeyeceğim. Ay arkadaşlar pardon. Evet arkadaşlar, bugünlük de videomuz bu kadar olsun. Kendinize bakın. Like atmayı ve yorum yazmayı, abone olup like atmayı da unutmayın. Bye bye. Görüşmek üzere. Şimdi ben burada keyif yapacağım. Video bitti. Sonunda rahatladım be.